Sürenin uzamasını siz de bir değerlendirir misiniz? Önemli bir konu o çünkü.
Evet, gerçekten de ben bu senenin e, büyük ölçüde fırsat senesi olduğuna inanıyorum. Dilek Hocam'ın oradaki görüşlerine katılıyorum. Ee, özellikle İstanbul gibi metropollerde öğrenciler bir yandan okullarına gidiyorlardı, bir yandan e, dershane vesaire gibi süreçleri vardı, bir yandan o trafikle boğuşuyorlardı. Dolayısıyla bu anlamda e, bu sürecin sağladığı başkaca e, katkılar da var. E, sizin sorunuza gelince de tabii ki orada otuz dakika çok önemli. Niye önemli?
Hı hı.
Çünkü T Y T, e, yani sınavda o T Y T kısmı özellikle sos-, sözel, sosyal, e, ve sayısal muhakeme becerisini daha çok yordayan, ölçen, e, bir alan. Hani bilgiden ziyade tabii ki bilgi yine de gerekiyor.
Hı hı.
Ama son yıllarda T Y T sistematiği, bundan önceki, e, sistemde de Y G S öyleydi. E, gitgide ALES soru, sorusu tarzına benzedi. Yani burada soruyu, e, bilmekten ziyade o şeyde hani sayılarla veya, e, sözel ifadelerle işlem yapabilme, e, analiz edebilme, muhakeme becerisi ön planda. Bu da tabii zaman isteyen bir süreç. Yani buradaki en önemli belki kıstas kriter zamandı.
Hı hı.
E, muhtemelen hepimizin yapabilirdim ama yapamadım, vakit yetmedi dediğimiz şeyler en çok eyvah ettiğimiz, eyvah ettiğimiz, yazıklandığımız şeylerdir.
Çok çok vardı. Hı hı. Evet.
Öğrencilerimizden de biz bunu hep sıklıkla işitiriz. Bu kez süre yetmedi veya yapabileceğim şu kadar daha soru vardı, e, deme, e, durumu biraz daha azalacak. Hepten bitmeyecek belki ama, e, birçok öğrenci için belki bitecek de ama baya baya bir azalacak. Dolayısıyla bence önemli bir konfor.
Hı hı.
Yani otuz dakika çünkü gerçekten önemli bir süre. E, bütün sorulara biraz daha böyle içlerine sindire sindire bakıp sonra cevaplarını tekrar tekrar belki kontrol etme imkanı bulacaklar.